Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz soru cevap şeklinde gidecek. Sizlerle YouTube'da veyahut da sosyal medyada paylaştığımız görsellerin altına ya da videoların altına yaptığınız yorumları ya da soruları burada hızlı bir şekilde değerlendirip cevap vermeye çalışacağız. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İlk sorumuzu alalım arkadaşlarımızdan ki bu soruların hiçbirine de şu an hakim değilim ve görmedim. E, tamamen doğaçlama gidecek sorular. Ben de merak ettim neleri seçtiniz oradan.
Bir takipçiniz yapılan araştırmalar sonucunda en çekici nota afrodizyak vanilya kabul edildi. Bununla ilgili sizin düşünceniz nedir diye sormuş.
Okey. Yani şimdi vanilyaya baktığımızda vanilya tek başına bir nota olarak değerlendirilebilir ama tek başına bir parfümde baskın karakter olarak değerlendirilemez. Vanilyayı o seviyeye taşımak için, o vanilya akorunu yukarıya çıkartmak için yanına bir şeyler alması gerekiyor. Bir şeylerle kompozisyona dahil olması gerekiyor. O yüzden bunda doğru oran, doğru içerik, doğru temel noktalara da değindiğinizde o vanilya kokusu gerçekten hissiyatı yüksek bir yere taşıyabilir size. Ama tek başına bir kek kokusundan öteye gidemez. Sadece huzur ve mutluluk veren güzel soft bir koku olarak kalır.
Diğer bir takipçiniz de merhaba Ceyhan Bey, anlatımınız müthiş. Tasarım olsun, niş olsun parfüm kullandım ama bir türlü imza kokumu bulamadım. Sizin diğer parfüm markalarına kıyasla farkınız nedir demiş.
Bu tarz sadece bizim için değil ama genel olarak bu soruya baktığımızda şöyle bir cevap verebilirim ben buna. Parfüm seçmek ya da imza parfüm diye adlandırdığın o senin için mükemmel kokuyu bulmak tamamen bir deneyimleme sürecine bağlı. Doğru yerlerden doğru kokuları seçtiğinde, kendine de bunu yakıştırdığında doğru kokuyla kendini tamamlamış olacaksın. Dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi sizin çok fazla parfüm deneyimleme yapmış şansını yakalamış olmanız. Ne kadar çok deneyimleme yaparsanız o kadar çok seçenek arasından doğru kokuyu yakalayacağınız çok daha net bir şekilde ortaya çıkar. Bizim diğerlerimizden farkımızı da anlamanız için de mutlaka ve mutlaka bizim parfümlerimizi denemeniz gerekiyor. Çünkü bazen bazı şeyler kelimelerde kalıyor, sözcüklerde kalıyor ta ki yaşayana kadar. Biz sosyal medyadan bize bizim ulaştığımız ve sonrasında bizi ziyarete gelen insanlar o notu bize zaten veriyorlar. Çünkü denemek bu işin en birinci kuralı. Bizi de deneyimlerlerse aradaki farkı ve aramızdaki diğerleriyle olan farkları çok net bir şekilde göreceklerdir.
Parfümlerinizi nasıl deneyimleyebiliriz diye çok fazla e, yorum aldık aslında. Bunların da cevabını <laughs> vermiş olduk.
Evet, herkes soruyor. Bütün yorumlarda mutlaka var. Dekant satıyor musunuz diyorsunuz. Tester satıyor musunuz? Ya bir tester satmıyoruz, dekant da satmıyoruz.
E, çünkü biz onları mağazalarımızda ücretsiz paylaşıyoruz. Ama bu sorunu ortadan kaldırmak için de özel bir set hazırladık. O da bitti zaten. Yakında satışa da çıkacak. Ciddi bir set oldu. Biraz yumuşak tutalım dedik. Herkes deneyimleme şansı yakalasın diye baktık ama biraz böyle işin ucunu kaçırdık. Kıymetli bir set yaptık. Bu set artık bir parfüm gardırobu olarak kaldı. Umarım minik parfüm gardırobuyla siz de tanışmış olursunuz. Gösteririz, sizlerle paylaşırız.
Dört mevsim için dört parfüm öneriniz var mı? Yurt dışında bulabilir miyiz? Almanya Köln yazmış.
Bizim parfümlerimizi Avrupa'da bulabilirsiniz. İsterseniz oradaki mağazalarımızı ziyaret edebilirsiniz. İsterseniz de sosyal medyadan ya da web sitemiz, oranın sonu D E ile bitiyor. Orayla irtibata geçebilirsiniz. Tekrar sosyal medyadan yazarlarsa biz o yönlendirmeyi yaparız kendilerine. Oradan rahat bir şekilde satın alabilirsiniz. Başka diğer neydi? Yarım mı kaldı sorusu?
Dört mevsim için dört parfüm öneriniz var mı?
Dört mevsim için dört parfüm önerim olur ya. Ama benim tarafımdan baktığımızda da parfümün mevsimi yok. Ben daha çok kışın, yazın kullandığım parfümleri kullanıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü yazın kullandığım parfümler kışın kullandığımda oradaki topladığım o güzel anılara yapıştığı için kışın bana o sıcaklığı yaşatmaya devam ediyor. O yüzden ben dört mevsim parfüm ayırmadan hepsini sırayla deneyimleyip e, oradaki anılarımı toparlayıp kışa aktarmaya çalışıyorum. Eğer çok iddialı bir şekilde dört mevsim koklamak istediğin bir parfüm kreasyonu istiyorsan kendi stilimizden, kendi gardırobumuzdan önerebileceğim kış ayı için Monte Cristo ve Back to Black çok güzel gider.
Evet.
Kış ve sonbahar. İlkbahar için eğer çok iddialıysan bir krema, bir Shades of Grey çok iyi gider.
Kesinlikle.
Eğer yaz için soruyorsan Ambra Royal, Alciello, bak Alciello dört mevsim olabilir. Ambra Royal dört mevsim olabilir ama yaza da ayrı bir hava katıyor. Ee, aslında çok fazla çeşidimiz var.
Evet, Algello aslında şu anki mevsim için de çok uygun.
Çok güzel bir koku.
Bu sezon için de çok uygun bir koku.
Çok bayıldığım bir koku. Ee, bununla alakalı bir sürü de siz de şahit oluyorsunuz. Anekdot topluyoruz buraya gelen e, misafirlerimizden. Tepkileri de bizim şu an sizle anlattıklarımızla aynı oluyor diyebiliriz.
Bir diğer takipçiniz Ceyhan Hocam, kıyafet haricinde enseyi sıkmak sillage açısından iyi midir ve siz bu noktaya uygulamayı tercih ediyor musunuz diye sormuş.
Ya siliç açısından evet uygun olabilir. Ense güzel bir nokta ama çok fazla kullanılır mı? Soru işareti. Ben kullanıyor muyum? Evet, ben kullanıyorum. Ben e, ense tarafımı, arkamı mutlaka parfüm uygulaması yapıyorum. E, bu keyifli bir şey bırakıyor. Arkada iz bırakıyor mu? İz de bırakıyor. Güzel bir hissiyat da bırakıyor. Bence uygulanabilir yani. Bu konuda net söyleyebilirim.
Size, e, çok güzel iltifatlarda bulunulmuş. Devamında da şu şekilde soru gelmiş. E, kadınlar için parfümün saçlara kullanımı doğru mu? Uygulaması nasıl olmalı? Cevaplarsanız çok sevinirim demiş.
Evet, piyasada çok fazla saç parfümü, saça özel parfüm diye satılan şeyler var. Ben bunları tasvip etmiyorum.
E, saça kullanmak istiyorsanız saçınızın son beş santimlik yerine kullanabilirsiniz. Bu daha etkili olur. Bütün saçı giydirmektense e, sonuçta saçın biraz daha temiz ve özgür kalması gerekiyor ya. O yüzden ben önermiyorum. Ama hanımlar için saçın son beş santimlik kısmına açık bıraktıklarında e, çok etkili olacağını söyleyebilirim. Ama o saç parfümlerini de altını çizerek söylüyorum. Kesinlikle önermiyorum.
Parfümlerin içerikleri itibariyle sağlığımızı etkileyen yönleri var mıdır? Bu konuyla alakalı da yorum yapar mısınız?
Parfümü nereden aldığınla alakalı bu içerik cevabı değişiyor. Eğer iyi bir yerden, iyi bir noktadan, güvenilen bir yerden parfüm aldıysanız çok fazla alerjik reaksiyonunuz olmadığı sürece gayet düzgün bir şekilde kullanabilirsiniz ve hiçbir zararı da olmayacaktır. Ama işte açık parfümdü, dolum parfümdü, muadildi, bir kelime daha vardı onu tam hatırlayamadım. Klon, klon parfüm yapıyorlar. İşte klon parfüm, yani bu adlarda yapılan ürünler çok cüzi miktarlara satılıyor ama ben her defasında söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle de tavsiye etmiyorum. Bu tarz ürünleri almayın. Hem kendi sağlığınız için, hem kendi kullanımınız için, hem de kendi özgüveniniz için elinizden geldiği kadar uzak durmaya çalışın diyebilirim ben bu konuyla alakalı. Ama doğru yerden doğru parfümleri edindiğinizde hiçbir zarar görmeyeceksiniz. Ama şunun da altını çizeyim. Parfüm kıyafetin giysisidir. Teninize giydirmek istersiniz ama o tene giydirme olayı da sadece özel date'ler ve özel anlar için olabilir. Ee, onun dışında parfümü kıyafetin giysisi olarak adlandırabiliriz.
Bu konunun hemen akabinde bununla alakalı bir yorum yakalamıştık biz de. Onu paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Artık soru mu, yorum mu <laughs> çok anlayamadık. Sen kimsin, taklitçi mi, kloncu mu, ne? Diye bir yorum gelmiş size.
Aleyküm selam. Ha, hep iyi yorumlar yok diyorsun, arada kötü. <laughs> Ya kötü de bir yorum değil aslında. Arkadaşımız bizde henüz daha tanışmadı, yeni tanıştı.
Merak etmiş.
Merak etmiş ama en azından bir araştırsaymış çok daha sağlıklı olurmuş. Ben kloncu değilim. Ben taklitçi değilim. Ben kendi tasarımlarımı özgün bir şekilde yapan, kimseye benzememek için de mücadele eden bir parfüm sanatçısıyım diyebilirim. Araştırmak isteyenler zaten YouTube'da bütün içeriklerimle, sosyal medyada ya da her yerde ya da markamı araştırabilirsiniz. Oradan da işin ne kadar ol, ne kadar anlattığınız yorumdaki şeylerin dışında kaldığını görebilirsiniz. Ee, ama en güzel ne biliyor musunuz? Keşke herkesi burada ağırlayabilsek, herkesi burada ürünlerimizle tanıştırabilsek, aradaki farkın ve sonrasında yaşadıkları o deneyimin kıymetini çok daha net anlayacaklar. Ve böylece artık böyle yorumlar da gelmemiş olacak. Kendisine saygı duyalım. Yorum yazmış, kıymet vermiş. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ceyhan Bey, sizlere güzel iltifatlarda bulunan bir takipçiniz akabinde saatinizin modelini öğrenmek istemiş.
Hı.
Bununla ilgili aslında birkaç tane yoruma daha biz rastladık.
Evet, saatimi çok <laughs> soruldu.
Ee, çok merak ediliyor.
Birkaç tane kullanıyorum ama yani çok marka vermek istemiyorum. Ee, o yüzden de bu soruyu geçersek sevinirim.
Tabii ki çok güzel, uzunca bir soru.
Gerçi o olay da Mert Kalafat'ın olayı. Belki bir gün benim saatlerimi araştırırsa Mert Kalafat, sorarsa yapalım mı diye yaparız onunla bir saat koleksiyonunu.
Güzel de bir koleksiyonumuz var biz görüyoruz.
Hı, teşekkür ederim.
<laughs> Biz de iltifatta bulunalım size. Bir takipçiniz çok güzel, e, uzunca bir yorum yazmış. Bir sürü soru sormuş. Bunları bir sonraki videolarımızda mutlaka e, daha detaylı bir şekilde siz inceler ve cevaplarsınız eminim.
Hı.
Ama bizim seçtiğimiz iki tane sorusu var içerisinden.
Alalım.
İlham kaynaklarınız. Bir parfüm yaratırken nelerden esinleniyorsunuz? Doğa, sanat, müzik veya kişisel anılar bu sürece nasıl dahil oluyor? Ayrıca koku piramidini oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
İki soru bir arada. Bir şeyi hazırlarken ya da o sürece girdiğimde tamamen hayatın içinden başlıyorum. Çünkü hayatın içinde sanat var, müzik var, her şey var. İnsanlar var, duygular var. Değişik değişik insanların yaşadığı olgunlaşmamış, daha böyle amatör hissiyatlar var. Hepsini değerlendiriyorsun. Hepsi bir gün bir kişi tarafından karşına çıkıyor. Oradan aldığın ufak bir anekdotla ya da ne bileyim oradan yakaladığın bir hissiyatla bir başlangıç yapıyorsun. Evet, sanattan etkileniyorsun, müzikten etkileniyorsun, bir görselden bile etkileniyorsun. Ona dair bir şeyler bile hazırlamaya çalışıyorsun. Ee, sonuçta hayatın içini oraya toplamaya çalışıyorsun diyebiliriz. Ama koku piramidini nasıl hazırlıyorsun diye olan soruya cevap verdiğimde de şöyle bir şey söyleyebilirim. Önce hangi yolda olmamız gerektiğine karar veriyoruz. Yoğun bir yol mu yaşayacağız? Etkileşimi yüksek bir yerde mi duracağız? Sosyal çevreye hakim mi kalacağız? Bu tarz sorulara cevap verdikten sonra kendi içimde ondan sonraki süreci başlama noktasına getiriyorum. Ama en alt kısımla en üst kısım aslında birbirine o kadar bağlantılı ki. Çünkü başlama aşamasında önce tabandan başlayıp yukarıya doğru çıkartıyorsun parfümü. Ee, o yüzden onu seçerken de o yakaladığın duygular, hayatın içinden seçtiğin o konuyu bir şekilde işlemeye başlıyorsun diyelim. Çünkü bu çok geniş bir konu, çok acayip detaylı bir konu.
Evet.
Hani en kısa haliyle bu kadar cevaplayabildim.
Nota piramidini oluştururken aslında alt notalardan mı başlıyoruz? Bunu diyebilir miyiz?
Tabii önce altı yayıyoruz. Ondan sonra bunu yukarıya çıkartmak için de gerekli akorları tek tek belirlediğimiz yön üzerinden seçmeye başlıyoruz. Çok yakında biz de böyle bir parfüm çalışması benim atölyemde, benim masamda sizlerle beraber böyle bir kısa bir video ile nasıl böyle bir yapıldığı ve nasıl o duyguya girildiği ile alakalı kısa bir video çekeriz. Bugün yine bir tane video çıktı karşıma. Benzer markaların muadillerini yapıyoruz. Acayip böyle iyi yapıyoruz. Hiçbir şekilde bir şeyler bir şeyler anlatıyor ve sonunda da kesinlikle çok büyük emek veriyoruz diye başladığı videoda bir tane masanın üzerinde iki tane şişe var. O iki tane şişeden bir tanesinde böyle bir esans döküyor. Ondan sonra biraz alkol basıyor. Sonra şişeyi kapatıyor. Hazır diyor. Şimdi ben kendi yoluma bakıyorum. Nasıl hazırlandığıyla alakalı kendi sürecimi incelemeye başlıyorum. Keşke o kadar kolay olsa, biliyor musun? Yani bu bazen haftalar, bazen aylar, bazen yıl alıyor. Yani o kadar fazla noktayı bir arada toparlayıp onu yukarıya çıkartmak ve aynı zamanda bu çıkardığın şeyin de o duyguyu yaşatması, o duygu yaşanırken de aynı zamanda etrafındaki insanlarla, paylaştığın insanlarla o beğeniyi toplaması. Ama hazır bir ürünü, yani şöyle düşün, onların yaptığı aslında bak çok güzel bir örnek geldi aklıma. Dondurulmuş gıdalar var ya, işte onu alıyorsun, mikrodalgaya koyuyorsun, ısıtıyorsun, sonra yiyorsun. Onların yaptığı da bu. Yani hazır bir şeyi sıfırdan yapılmış gibi lanse ediyorlar. Sanki ben yaptım gibi lanse ediyorlar. Hazır bir ürünü size farklı bir ambalajda sunuyorlar. Bu. Orada ne bir tasarım var, ne bir emek var, ne de bir süreç var. Hiçbir şey yok. İçi boş ve bir taraftan da ben altını çiziyorum. Yani kimse kusura bakmasın ama arkadaşlar, yani çok sağlıklı değil.
Ya da kusura baksınlar.
Yani bakarlar, bilmiyorum.
Ceyhan Bey, ilk çıkardığınız parfümünüzün ismi nedir?
Yani ilk çıkardığım parfüm hala koleksiyonumuzda olan Milano. İlk yaptığım parfümlerden ama ilk satışa çıkardığım parfüm değildi. Ama ilk yaptığım parfümlerden bir tanesiydi o. Çok da kıymetli, çok da güzel. Asla yılı sezonu geçmeyen, her zaman geçtikçe de yıllanmış şarap gibi kıymet yükleyen bir parfüm oldu. Ve hala en çok satanların arasında sayılabilir.
Sizin ürünlerinizde kullandığınız notalar sentetik mi diye bir soru gelmiş size.
Ben özellikle buna dikkat ediyorum. Çünkü şöyle bir dipnot da vereyim, bak bilgi paylaşayım. Sentetik ham maddelerle parfüm yapmak çok daha zordur, biliyor musunuz? Çok daha zor. O sentetikliği kırman lazım. O acılığı alman lazım. Üst üste atıyorum doğal ham maddelerle on beş yirmi farklı bir versiyonla hazırlayacağın bir ürünü sentetiklerle otuz kırka çıkartıyorsun. Çünkü her birini koyduğunda koku yön değiştiriyor, bir acılık çıkıyor. O acılığı almak için başka bir şey koyuyorsun. Sonra tekrar farklı bir yere gidiyor derken yani doğal ham maddelerle hazır, hazırlayacağım bir ürünü Sentetiklerle çok daha yorucu bir hale getirip ucuzlatıyorsun. Aslında tam tersi olması gerekirken sentetikler o kadar ucuz ki anlatamam size. Yani biz kullanıyor muyuz? Hayır. Ama sadece hayvansal içeriklerin bir kısmında çok kıymetli olacağını düşündüğüm sentetik ürünler kullanıyorum. Ee, o da işte takdir edersiniz ki sebebi nedendir diye. Ama onun dışında asla sentetik ham madde kullanmıyorum.
Diğer bir takipçiniz, düşük bütçeye sahip kişilerin rahatlıkla tercih edebileceği ucuz parfümler hakkında bilgilendirici bir içerik.
Bak bana böyle sorular çok geliyor. Bak siz de gördünüz. Nasıl anlatayım ki ben bunu şimdi? Bunun neresinden tutsam olmuyor. Yani bu soruya cevap vermem de çok zor. Yani kendi tarafımdan bakayım. Elimden geldiği kadar en kıymetlisini en ulaşılabilir bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Altına imzamı atabileceğim, her türlü yerde kendimi kanıtlayabileceğim bir e, sistemle yoluma devam ediyorum. Ama başka yerlerde, başka şeylerle asla böyle bir yorumda bulunmam doğru olmaz.
Parfümde hikaye nasıl sevilir? Bunu nasıl tespit edebiliriz? Şahsen parfümeri mağazalarında seçim ve tercih yaparken, tester denerken koku hoşuma giderse, zihnime mutluluk hissiyatı verirse o parfümü almayı tercih ediyorum. Bu tercih alışkanlığı doğru mu acaba?
Aslında çok böyle yüzde yüz doğru değil ama yine doğru. Bir parfüm tasarlarken biz önce hikayeyle yola çıkıyoruz. Önce kafanda bir hikaye, bir kurgu oluşturuyorsun. O kurgu üzerine zaten bütün yapıyı, bütün ismini koyarken bile ona dikkat ediyorsun. O ambalajında bile ona dikkat ediyorsun. Bütün hikayeyi bir yerde toplamaya çalışıyorsun. Bizim için hikaye önemli. Güzel bir hikaye anlattığında sonuç da güzel oluyor. Çünkü o hikayeyle beraber kıymetleniyor parfümler. Seni mutlu etmesi evet çok önemli. Sana o hissiyatı geçirmesi çok önemli. Ama biraz da ucundan hikayeden bir paragrafı yakalaman da çok daha kıymetli olur.
Evet, sizin parfümlerinizin hepsinin bir ayrı bir hikayesi var.
E, tabii önce hikayesini yazıp ondan sonra kurguya geçiyoruz.
kırk yaşındayım. Çok parfüm deneyimledim bu yaşıma gelene kadar. Şu an Hacivat kullanıyorum ve inanılmaz iyi tepkiler alıyorum. Sizin de bütün videolarınızı izledim. Hemen hemen sizin de parfümlerinizi deneyimlemek istiyorum. İlk tercihim ne olmalı demiş. Bununla ilgili çok fazla yorum var. Genelde ilk kez bizden parfüm deneyimlemek isteyen kişilere bir öneriniz var mıdır?
Ben de gördüm. Çok güzel yapmış. Ne kullandığını anlatıp da bir öneri istediğinde bizim işimiz daha kolay oluyor. Çünkü Hacivat Creed Aventus'la aynı yolda olan, çok fazla değişkenliği olmayan bir parfümdür.
Kesinlikle.
Ama eğer bu tarzda fresh kokular, yoğun böyle etrafında aurasını yaratacak kokular istiyorsan bizden deneyimleyeceğin, sana net söyleyeyim, Ambra Royal. Evet, o kadar fresh yeşil kokmayacak ama o freshliğin altından da çok güzel bir Odunsu yapı geliyor. O, o yapışıyor zaten. Tavsiye ederim. Eğer o tarzda parfüm skalasını seviyorsanız mutlaka Ambre Royale, bir ihtimal Shades of Grey'i mutlaka deneyimleyin.
Web sitenizle alakalı çok fazla soru gelmiş.
Evet, o çok geliyor ya.
Neden az çeşit var?
Ya ben aslında web sayfasını evet web sayfasını hazırlarken biz parfüm denenmeden alınmayacak bir şey mottosuyla yola çıktık.
Ee, neden tüm koleksiyon yok?
Ama en azından bir web sayfamız var. Orada üç dört tane parfüm sergileyelim. Hepsini koymayalım. Ee, insanlar bizim mağazamıza uğrasınlar diye düşündüğümüzden dolayı böyle bir seçenek sunmuştuk. Fakat tabii ki olay farklı bir yere taşındı. Biz de zaten o farklılığı hissettiğimiz için de bütün web sayfamızı çok kısa bir zaman içerisinde güncelleyip sizlerle paylaşmış olacağız. Ve mesela bir app'imiz var. Bütün parfümleri anlattığımız, şu an için sadece Apple Store'da ama daha sonra yine Android'lere de uygun bir şekilde gelecek o. Orada bütün parfümlerin hikayesi, bütün parfümlerin içerikleri tek tek net bir şekilde sizlerle paylaşıldı. Onu da alta bir yere koyalım. Oradan ulaşmak isteyenler e, en azından o app'i indirip tek tek bütün her şeyi gezebilirler. E, çok yakında da web sayfamız güncellenecek. Oradan da güzel paylaşımlar yapıp e, daha hızlı bir şekilde bunu biz kendimizde bir şey olarak görüyoruz. Kusura bakmayın sizden de, sizlerden tekrardan ama e, düzeltmeyi yaptık. Sizlerle en kısa zamanda paylaşacağız yeni web sayfamızı.
Evet Ceyhan Bey, e, bugünlük bu kadar. E, aslında çok fazla soru var cevaplanmayan.
Hepsi bu kadar mıydı? Yani çok fazla soru çıkarttığım dediğin olay bu muydu yani? sekiz tane mi cevapladık? dokuz tane mi? on tane.
E, süremiz çok kısıtlı.
Süre kısıtlı.
Evet, o yüzden
Evet, videoları çok uzun tutmamaya çalışıyoruz.
sürpriz listelerimiz ve sorularımızla yine umarız e, bir video daha çekebiliriz.
Yani bunu haftalık olmasa bile on günde bir düzenli bir hale getirip oradaki soruları alıp bir yerde bu şekilde işlemeye devam edebiliriz. E, Videomuzu burada kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım daha çok soru gelir. Bize daha çok cevap verme şansına ulaşırız. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda abone oluyoruz ve beğenme tuşuna basmayı da ihmal etmiyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.